Evet, terör örgütü yandaşlarının yurdun birçok kentinde çıkardığı olaylar Ankara'da da yankı buldu. Hemen bir son dakika gelişmesi için şimdi kameralarımızı başkente çevirelim. Star Haber ekibinden Özden Erkuş var karşımızda. Evet Özden, yaşanan olaylar, özellikle Diyarbakır'da da bir kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ankara'da nasıl yankı buldu? D T P cephesinden bir açıklama var mı bu konuda?
D T P Genel Merkezi hareketli. Bugün aslına bakarsanız bu olayların hemen ardından Emine Ayna ve Ahmet Türk Genel Merkez'de bir araya geldi ve yarın için acil kollu bir toplantı yapılmasına karar verildi. Yarın D T P Genel Merkezi'nde bir toplantı yapılacak. Bugün Diyarbakır'da yaşanan ve bir süredir bölgede yaşanan gerginlikle ilgili olarak parti yöneticileri, M Y K üyeleri, milletvekilleri ve il başkanları Ankara'ya gelecek ve geniş kapsamlı bir toplantı yapılacak ve bu toplantının ardından da bir açıklama yapılması bekleniyor. Tak tekrar etmekte fayda var. Bugün Diyarbakır'da yaşananlar, daha önce bölgede yaşananlar genel merkezde de D T P Genel Merkezi'nde dikkatle izlendi. Emine Ayna ve Ahmet Türk bugün bir aradaydı ve yarın saat on birde parti yöneticileri, D T P milletvekilleri ve il başkanları Ankara'ya gelecekler ve bu olaylar D T P Genel Merkezi'nde bir kez daha değerlendirilecek Nazlı.
Evet, umuyoruz yaşanan bu tatsız olaylar, bu gerginlik bir an önce son bulur ve tekrardan gerçekten vatandaşlarımıza sağduyu çağrısı yapmakta yarar var. Teşekkürler Özden Erkuş verdiğin bu bilgiler için.